Gel kuzum, gel. Gel. Ne haber? Gel. Gel dur, sana kraker vereceğim, dur. Gel. Gel. Heh. Heh. Gel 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 buraya gel, buraya gel. Gel ye hadi onları. Ye. Ye, elimde bunlar var sadece, başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Aferin sana. Afiyet olsun. Afiyet olsun sana. Sen ne tatlısın öyle ya. Sen ne güzelsin öyle. Aferin sana. Afiyet olsun. Gel bak gel, sana ne aldım. Bak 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 bak. Gel oğlum gel gel. Gel bak, yakın bakkaldan sana yiyecek aldım. Sana yiyecek aldım kuzucuğum. Al. Aferin sana, gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel kuzum gel. Sana. Aferin, doyur iyice karnını. Al al. Al oğlum. Al. Aferin sana. Ah. Doydun mu sen kuzum? Al bunu da ye. Ben onu gömüyormuşum kuzum. Acıkınca yiyecek misin sen onu? Dur biraz daha vereyim. Acıkınca onu gelip yiyecek misin kuzucuğum? Hah. Doydu mu senin karnın? Hah.